Evet değerli dostlar, hayırlı günler. Bu videomuzda sizlere kendilik bilincinin amacından bahsedeceğiz. Modern psikoloji ve psikiyatrinin yetersiz kaldığı günümüzde aslında ilk başvurulacak olan kaynak insanın kullanma kılavuzu da diyebileceğimiz ilahi vahyin bilim eşliğinde okunmasıdır. Maddi ve manevi sorunların, hastalıkların gitgide arttığı şu son asırda iyice çaresiz kalmış insanlığa, dünyaya geliş gayesini hatırlatarak yaşam kalitesinin yükselişinde katkıda bulunmaktır. Sorunların asıl kaynağının insanın kendi özünden uzaklaşmış olması ve suçlu ve sorumluları hep dışarıda araması sonucu dünyaya asıl geliş gayesini unutmuş olmasıdır. İnsanın dünyada sahiplendiği her şeyin içselliğindeki bir yapının dışa vurumu olduğunu unutmasıdır. Kişinin hayat amacına, fıtratına uygun şekilde maddi, manevi, kaliteli ve huzurlu bir ömür geçirmesi için gerekli kişisel gelişiminde kendilik bilinci olarak bir yardımcı, bir kılavuz, bir araç olmaktır. Bizi hakikate götürecek öz bilgileri kullanmayı öğrenip, kendimizi tanımlayıp, yaşam içerisindeki vazifelerimizi sorgulamamız ve kamil insan olma yolunda eksikliklerimizi gidererek yapılan tekamül yolculuğu kendilik bilincinin amacını oluşturur. Nasiplerimize göre bizde tezahür ettiremediğimiz esmaları zikretmek, fikretmek, hal olarak sergilemek. Ayetler, hadisler, iman esasları ışığında erdemler dediğimiz evrensel değerlere ulaşmak ve nihayetinde ariflerden olabilmektir. Dünya ve ahiret saadetimiz için bilinçli bireyler, bilinçli toplum diyerek kelebek etkisi oluşturmaya çalışıyoruz. Nihayetinde eğitim ve akademi düzeyinde çalışmalar yapıyoruz.